Merhabalar. Tabii ki pazartesi nefesimizi yapacağız. Geç de olsa biraz artık tatil başladı, bayram tatili başladı. Ona da dayanarak <laughs> biraz geç açtım. Nasıl olsa çok erken çoğu kişi, tabii ki çalışacaklar da var ama çoğu kişi herhalde dedim yatmıyordur çok erken. Evet, geç de olsa pazartesi nefesine başladık. Birazcık toplanalım. Biliyorsunuz pazartesi nefesinde sorularınız varsa, Serpil Hanım hoş geldiniz. Merhabalar Bahar Hanım, sevgiler. Sorularınız varsa nefesle ilgili, meditasyonla ilgili yorum ekleden yazabiliyorsunuz. Onları da tabii ki bilgimiz dahilindeyse cevaplıyoruz. Sağ olun. Hepimize hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Şimdi nefesimize geçeceğiz. Bir nefes egzersizi, pazartesi nefesini yapacağız. Bayramda da bu arada ara ara şeyler düşünüyorum. Böyle hani canlı yayınlar, nefesler açmayı. Çünkü çoğu kişi normal çalışma temposuna göre biraz daha akşam saatlerinde en azından rahat olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu orayı ayrıca bir hikaye olarak da şey yapacağım, ekleyeceğim duyurmak için. Siz de lütfen çevrenizde yani vesile olmuş olursunuz, olur mu? Sizin de katkınız olmuş olur. Şöyle, her ay düzenlenen bir sene olacak. Bir seneye çok yaklaştık. Bir nefes egzersiz grubumuz var. Kesintisiz olarak bir seneye yakın süredir nefes egzersiz grubu ve şeyin de yani nefes ve egzersiz ve sürekliliği bazında ilk nefes egzersiz grubu Yaşam Çiçeği Nefesi'nin, yani ilk böyle bir çalışma. Ücretli bir çalışma bu. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi zaten bu ayki çalışmalarımıza başladık ve yapıyoruz bu grubumuzla. Mayıs grubumuz için. Şimdi bazı insanlar gerçekten şöyle ihtiyaç duyuyor. Şimdi ben sağlık için, yani mevcut sağlığımı korumak için Astro EFT. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Mevcut sağlığımı korumak için böyle araya gene sıkıştırdım ama şimdi hikayeyi de farklı olsun istiyorum. Araya bir şey koymadan boş bulundum. Tekrar ona bir giriş yapacak şekilde selamlar.
Yeniden yaparız. Her ay devam eden bir nefes egzersiz grubumuz var ve Mayıs nefes egzersiz grubu için. İnsanlar farklı nedenle nefes egzersizine katılabiliyor. Vakit geçirmek için bile. Hatta şunun için bile ben öneriyorum. Sadece nefes egzersiz grubu değil, ilgi alanınız olduğu herhangi bir şey. Yani benim şu gün şu çalışmam var deyip buraya oturabileceğim bir şey. Bu inanın psikolojik olarak, psikolojik sağlığımız için en çok tavsiye edilen şeylerden bir tanesi. Şöyle bir şey yapacağız. Lütfen siz de duyurun. İhtiyacı olduğunu düşündüğünüz kişiler varsa etrafınızda. Şimdi ücretlerin çok yüksek olmadığını düşünüyorum. Ya da öyle düşünenleriniz olabilir. Birçok o şeyle kıyaslıyoruz vesaire. Ancak yine de buna ayıramayanlar, yani bütçesinden buna ayıramayanlar ve de ihtiyacı olanlar olabilir. Yani zor bir süreçten geçiyordur. Tabii ki ilk önce biz her zaman öneriyoruz tıbbi olarak yardım almayı. Böyle bir yardım alıyordur ancak bu esnada farklı bir şeyle de desteklemek isteyebilir. Şöyle bir şey yapacağız, olur mu? Şimdi ben belirli bir kontenjan ayırdım. Fakat bir de ancak koydum. Bir haycan diyoruz. Çok güzel. Bu nereden çıktı bilmiyorum. Birçok platformdan duydum ben. Çok güzel. Şimdi sadakalarımız için, kişilere yaptığımız sadakalar için böyle bir şeyden zaten bahsedemeyiz. Onu tamamen ayrı tutuyorum etik olarak. Çünkü şöyle bir şey isteyeceğim. Haycanlar için sokağınızda, mahallenizde bir fotoğraf, yani bu hani çok o ufak poşetlerden de olur. Özellikle su, havalar ısınmaya başlıyor. Bir kap bir yere su bırakabilirsiniz. Bunun bir fotoğrafını çekip gönderdiğiniz takdirde bana özelden bir haycanı şeyin karşılığı, yani alacağım emeğin karşılığı olarak bir haycanı besledim, doyurdum. Bakın ev yemeği de olabilir bu, illa ücret verip mama almamız gerekmiyor. Ancak salçalı, domatesli, soğanlı yemekleri lütfen vermeyin. Bunlar dokunuyor. Bunun haricinde artık yemekler olabilir, yumurta artıkları olabilir, bozuk tabii ki olmadığı sürece peynir artıkları olabilir. Bir fotoğraf bu kişiler özelden bana iletirlerse ve de ihtiyacım var, yani gerçekten ihtiyacım var ve Bu ay belki çok rahat olabilir ancak o anda ihtiyacı vardır ve o ay bütçesi çok kısıtlıdır. Yani hani kişilerin durumunu bilemeyiz. Bu şekilde dönüş yaparlarsa eğer belirli bir kontenjan ayırdım ve Mayıs grubunda nefes egzersizinde yer alabilecekler. İnşallah şifasıyla, güzelliğiyle hepimize gelir. Etrafınızda da bu tür kişiler varsa şey olursa haber verirseniz sevinirim. Bu arada bir çalışmamız başlıyor. Dişil enerji aktivasyonu ile ilgili biliyorsunuz 20 Nisan'da başlayacak. Bir ay süreyle devam edecek. Hafta sonları yarımşar saat 9.30-10 arası. Bunun ön kayıtlarını almaya başladım. Şu an için sadece telefonunuzu ve isminizi iletmeniz yeterli. 14'ünde de bunun Tuana Eroltu Akademi ile bir lansmanını yapacağız. Ve hadi yavaş yavaş duyurularımızı yaptık. Nefesimize geçelim. Bugün çok özel bir gün. Gördüm Astro EFT. Meryem Hanım iyi geceler. Merhabalar. Güneş tutulmasında bu ne güzel bir buluşma değil mi? Özellikle yani geç de olsa evet açmak istedim. Çünkü tamam evet genel bazda olumsuz durumlar olabilir. Bu çok kadimden gelen bir şey. <clears throat> Pardon. Bunun haricinde ayrıca bazı kesimler de bunu şey olarak kullanıyor. Yani bir tetikleme, çünkü zaten frekanslar çok değişik tutulmaları esnasında. Bazı kesimler de amaçlarına ulaşmak için biliyorsunuz şu anda hani görünürde değil diyeceğim, görünürde artık çünkü bazı amaçlarını, emellerini artık çok açık şekilde ortaya koymaya başladılar. Hani biz hala şeyi tartışıyoruz. Chemtrail deniyor ya, hani spreyleme yapılıyor mu yapılmıyor mu? Adamlar <laughs> bunu çok daha önce çizgi filmde bile göstermiş yani. <laughs> Hani spreyleme durumunu. Ha şöyle, her uçak yapıyor mu? O farklı bir şey. Fakat böyle bir durum var. Çok farklı yerlerden enerjileri düşürmeye, negatif enerjiyi büyütmeye çalışıyorlar. Bugün zaten böyle hani ışığı gören <laughs> gelmiş gibi güneş tutulması var. Evet, korku imparatorluğu kurmak ama <laughs> evet amaçları. Yani özellikle o korkudan yararlanıp Şeyi düşürmek istiyorlar. Yani genel frekansı düşürmek istiyorlar. Ayrıca hemen bir de şeyi söyleyeyim. Hani bu haycanlardan bahsettik ya, sokaktaki dostlarımızdan. Onların ben çok ciddi olarak şeye inanıyorum. Yani bu negatifi mümkün olduğunca dengelediklerine, çünkü onlar çok masum. Hani biz melek oldu diyoruz ya, onlar buradaki melekler zaten. Yani o kadar masumlar ki o masumluklarıyla o dünyanın enerjisini çok büyük oranda dengelemede görevli olduklarını düşünüyorum. Bana işte özelden dediğim gibi bir fotoğraf çekin, şeyimi yaptım deyin, beslememi ya da suyumu koydum deyin, olur mu? Bana özelden isminizi ve telefon numaranızı atın. Ve de hani siz de buradan birilerine haber vereceksiniz. Şu şekilde haber verirseniz bu tür durumlarda hani kimsenin hakkına girmemek için şeyimizi ayarlamak, yani etik olarak önceliğimizi ayarlamak çok önemlidir. Durumumuzu ona göre analiz etmek çok önemlidir. Çalışmadan alacağımız fayda da bu şekilde olur. Şimdi tekrar gelirsek, ışığı gören gelmiş, güneş tutulması var. CERN'de tekrar şeye başladılar, deneye başladılar. Bu arada CERN çok bilimsel bir yer değil, biliyorsunuzdur. Hani bir şey gibi geliyor, deneyler yapıldığı için bize bilimsel bir yermiş, hani deneylerin yapıldığı falan gibi geliyor. Ancak çok açıkça farklı ritüeller açık şekilde yapıyorlar, yani ritüellerin uygulandığı bir yer o merkez ve de şeyinde de girişinde de Shiva heykeli var. Yani hani daha gerisi ne olsun? Bugün itibariyle bir de <laughs> kuyruklu yıldız var. <laughs> Gören geldi gibi. Aynı zamanda bugünün güzel bir gün olduğu da farklı açılardan şifalanmaya, derin meditasyona girilmediği sürece şifalanmaya yönelik çok özel bir gün olduğundan bahsediliyor. O nedenle güzel niyetlerimizi koyalım ortaya ve hadi nefesimize başlayalım. Sorularınız varsa dediğim gibi yorum ekleden yazabilirsiniz.
Şöyle bir nefes yapacağız. Haycan diyen duyduğum kişi astrolog Güçlü Metin. Evet evet. Güçlü Metin. Hatta ben son onun bir konuşmasını daha dinledim ama ondan mı çıktı bilmiyorum. Fakat çok kişi var şu anda onu söyleyen. Çok hoşuma gitmişti benim de ilk duyduğumda. Yani Güçlü Metin'den mi hani böyle yayıldı bilmiyorum ama başka kişilerden de duyuyorum. Çok hoş gerçekten. Şöyle bir nefes yapalım. Şimdi nefesi belli bir süre boyunca alacağız. Ben size sayacağım. Verişimizi sürekli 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 arttırarak gideceğiz. Olur mu? Fakat neye dikkat ediyoruz? Genel olarak efor harcamıyorum. Astro Efe'de ben de ondan duymuştum. Evet. Ama dediğim gibi yani ilk o Güçlü Metin'den mi çıktı bilmiyorum ama en çok kullananlardan birisi o. Şebnem Ekşip de kullanıyor olması lazım. Bir iki kişiden daha yine o şekilde duydum. Arttırarak gideceğiz ama ne yapıyoruz nefeslerimizde? Efor harcamıyorum. Yani benim kapasitem buysa diyelim, nefesi bıraktığımda ben bırakmaya başlıyorum, başlıyorum, başlıyorum. Buraya kadar geldim ve tüm nefesimi bıraktım. Şimdi diyelim nefesi biz 6 saniyede veriyorsak 6 saniyede bakın aynı nefesi bıraktım. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 saniyede bırakacağım şimdi nefesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İfade edebildim mi? Yani efor harcamayacağım. Daha inmeye, daha fazla bırakmaya. Hadi biraz daha bırakayım. Hani bitti ama <laughs> belki bir şeyler daha çıkartabilirim diye bir efor harcamıyorum. Süreyle oynuyorum. Olur mu? Çok yavaş. Yani diyelim 15 saniyede bırakıyorsam nefesi, daha önce 6 saniyede bıraktıysam daha yavaş olmam gerekiyor ki 15 saniyeyi aynı kapasiteyle bırakabileyim. Alırken de aynı mantık geçerlidir. Efor harcamayacağız. Burası genel olarak söylüyorum. <clears throat> Yaşam çiçeği nefesinde. Burası bizim rahat alanımız, güzel alanımız, dinlendiğimiz alan. Ben nefes egzersizinden yoruldum diye kalkıyorsam hatalı nefes alıyorumdur. Çok fazla efor harcıyorumdur. Nefes egzersizinde, yaşam çiçeği nefesinde bunu tercih etmiyoruz. Benim bir nefes egzersizinden rahatlayarak kalkmam gerekiyor. Yorgun olarak değil. Olur mu? Sürenin üstünde duracağız. Şimdi 4 saniye de alarak nefesi başlayalım. Burundan alacağız, burundan vereceğiz. Süre uzadıkça ağızdan verişe geçeceğiz. Olur mu? İlk önce burundan alıp burundan veriyoruz. Ağızdan verişe geçeceğimiz zaman ben size söyleyeceğim. 4 saniyede alalım. 6 saniyede burundan verelim. Böyle bir başlayalım. Sonra arttıra arttıra gideceğiz. Hadi. Omurga dik, ancak rahat ol. Arkanı bir yastıkla destekleyebilirsin. Al, 2, 3, 4. Bırak. Burundan 2, 3, 4, 5, 6. Al, 2, 3, 4. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6. Al. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6. Bir kere daha al. 2, 3, 4. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi kendi ritminde bir iki nefes alıp ver lütfen. Yavaş olsun yine, sakin olsun, dingin olsun. Şimdi 4 saniyede yine alacağız. 8 saniyede bırakacağız. Burundan, burundan. Al, 2, 3, 4. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al, 2, 3, 4. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al, 2, 3, 4. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir iki kendi ritminde nefes al. 6 alışa çıkacağız. Efor harcama lütfen. 10'da yine burundan bırakarak vereceğiz. Hadi başlayalım. Al, 2, 3, 4, 5, 6. Gözlerini kapat mümkünse. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Al, 2, 3, 4, 5, 6. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi al, 2, 3, 4, 5, 6. Bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi yine bir iki nefes kendi ritminde al.
Alışımız yine 6'da kalacak. Bırakışı burundan yine 15'e çıkartacağız. Efor harcama, süreyle oyna. Çok yavaş bırakmaya çalış. Yavaş bırakacağım derken tutma yapma ancak, olur mu? Al, 2, 3, 4, 5, 6. Bırak, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Al, 2, 3, 4, 5, 6. Bırak, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hadi al, 2, 3, 4, 5, 6. Bırak burundan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi yine kendi ritminde bir iki nefes al ve ver lütfen. Alışımız 6'da kalacak. Bırakışı artık ağızdan üfleyerek yapacağız. Çünkü süreyi arttırdık. Zorlanmayalım. Ağızdan üfleyerek 20 saniyede bırakacağız. Çok sakin ol. Vakit şu anda oldukça geç. Mümkün olduğunca vücudunu, bedenini, kasları rahatlatmaya çalış ki akşam çok çok daha güzel, çok çok daha rahat bir uyku çekebilesin nefes sayesinde. Hadi başlayalım. Kapat mümkünse gözlerini. Al, 2, 3, 4, 5, 6. Üfle ve bırak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Süreyi gördün. Şimdi yetmediyse tam çok daha yavaş olman gerekiyor. Demek ki beklemeden akışkan bir şekilde ancak çok daha yavaş üfleyerek bırakacaksın. Hadi al, 2, 3, 4, 5, 6. Üfle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Al, 2, 3, 4, 5, 6.
Üfle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Al. 2, 3, 4, 5, 6. Üfle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hadi son. Al. 2, 3, 4, 5, 6. Üfle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gözlerin hala kapalı olsun. Şimdi bir kendi ritmine dön ama yine hala mümkün olduğunca sakin ve yavaş olmaya devam et lütfen. Gözlerin kapalı, tamamen andasın, nefesini izliyorsun. Şu an sadece nefesini izle, vücuduna girişini, vücudundaki şu anki dinginliği, rahatlığı ve burundan veriyoruz. Yavaşça bırak lütfen, çok yavaş. Şimdi saat itibariyle yine şu anki nefesimiz sizi rahatlatmaya yetmiştir. Eğer isteyenler varsa ben nefese <laughs> doymadım, biraz daha yapmak istiyorum diyenler, şu saatler timus vuruşu için de çok uygun. Timus vuruşumuzda nasıldı? Yine mümkünse gözlerimi kapatıyorum. Bu bölgelere derin nefesler alıp veriyorum. Eforsuz, en derin, en yavaş şekilde. Ve bu bölgelere minimum 3 dakika olacak şekilde şöyle hafif vuruşlar yapıyorum. Minimum <laughs> 3 dakikadan sonra <laughs> minimum takmıştım bu arada, taktım sandım daha doğrusu. Minimum 3 dakikadan sonra devreye girecek. 3 dakika 5 dakika arası ya da 3-4 dakika çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Akşam için çok rahatlatıcı, çok uygun nefeslerdendir. Hemen yatak öncesi yapılan. Şu ana kadar hiç nefes denemediyseniz akşam saatleri için Düzenli olarak yapanlar, aslında düzenli olarak da değil, ilk etaptan itibaren nefesin faydasını görmeye başlıyorsunuz. Özellikle bir de bu tür dinlendirici nefesleri yatak öncesi, hemen uyku öncesi yaparsanız hemen görmeye başlıyorsunuz. Düzenli yapıldığı, devam edildiği takdirde de çok daha artı olarak faydalarını görüyorsunuz ve çok daha güzel şekilde o faydaları oturuyor. Şimdi yorum ekleden sorularınız varsa hemen tekrar yine söyleyeyim. Nefesle ilgili, meditasyonla ilgili yorum ekleden yazabilirsiniz. Kapatmadan onları da cevaplarız. WhatsApp chat grubumuzda bir anket yaptık korkularla ilgili. Yani bir korku meditasyonu yapmıştık. Korkulardan özgürleşme meditasyonu. Şimdi de tekrar 3 korku için yapmıştık. Şimdi tekrar 2 korku için yapacağız. Hatta anketi gönderdim. Anket hala var. Onlar için yapacağız. Çok rahatlattı gerçekten. Evet, yani nefesin gerçekten çok, yani anında nefesin şeylerini doğru yaptığımız zaman gerçekten yani eforsuz ve doğru şekilde, rica ederim. Eforsuz ve doğru şekilde yaptığımız zaman, ay <laughs> kalpler gelmeye başladı. Harikasınız. Doğru şekilde yaptığımız zaman hemen o rahatlatıcı, o harika etkisini görüyoruz. Bu arada WhatsApp grubumuzda gözlerimi açmakta <laughs> zorlanıyorum. Bu arada üst üste nefes egzersiz gruplarında da mesela üst üste rahatlatıcı <laughs> nefesler yaptığımda da bazen şöyle kendime bakıyorum. Bir böyle şey gözler mahmurlaşmış. WhatsApp grubumuzda işte anketi yaptık. Yani ben hangi korkuları işleyelim dedim ilk gelecek olan meditasyonumuzda. <clears throat> Bugün esnemedim hiç Bahar Hanım. Süper. Güzel. Yani şöyle süper, esneme gelince tutmayalım lütfen. Ama güzel. Hiç hani esneme hali gelmemesi de güzel. En çok o değersizlik oy aldı. Onun sonrası sevilmeme korkusu devam ediyor. Yani belli oldu anket hemen hemen. Çünkü bayağı açık farklı diğerleriyle. Sevilmeme ve değersizlik korkusunu. Meditasyon gününü de <clears throat> şimdi tutulma geçsin biraz. Etkileri, yani etkileri aslında uzun sürecek ama hani en azından çok yakın bir dönemde olmasın.
Bir de merkezimde sallanıyorum nefes alırken, ilginç. Sallanmak bu arada şeydir, yani hem psikosomatik açıdan çok rahatlatıcı bir egzersizdir, hem <clears throat> enerjisel bazda çok rahatlatıcı bir egzersiz. Ben de bu arada <laughs> sallanmaya başladım. Sallanmaya başladım yalnız. Çok rahatlatıcı bir egzersizdir. Anketimiz işte belli oldu. İki korkuyu yapacağız yakında. Meditasyonumuzu da WhatsApp chat grubumuz var biliyorsunuz. Oradan ücretsiz etkinliklerle devam ediyoruz. Meditasyonumuzun gününü de bir ayarlayalım. Oradan duyururum. Zoom üzerinden yapacağız. Büyük ihtimalle geçenkinde bir şey oldu. Sistemsel bir şey, link atamadım. Hemen Instagram'dan canlı yayın açtım. Bu arada bir önceki yaptığımız korkulardan özgürleşme meditasyonu da YouTube'da var tamamı. Oradan da ilk çalışmayı da yapabilirsiniz. YouTube'a üye olursanız da bildirim zilini açarsanız da yeni eklenenlerden haberiniz olur. Soru gelmedi. Bir sonraki en yakın çalışmada görüşmek üzere diyelim. O zaman keyifli günler, keyifli haftalar, şimdiden iyi bayramlar. Bir daha yayın açmazsak ama bayram süresince ara ara böyle akşamları, hani akşamları insanlar daha rahat olacaklar. Çünkü bir sonraki gün işte olmadığı için. Tamam süper, <laughs> konuşuruz. Yarın konuşuruz. Daha rahat olacak insanlar, hani daha rahat katılabilirler. Ara ara böyle yayınlar açarız. Görüşmek üzere. Sevgiler, iyi akşamlar. Hoşça kalın.